Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okuduğum Beyoğlu Rapsodisi adındaki kitaba değineceğiz. Kitabın dilinden bahsetmek istiyorum. Kitabı Selim adındaki karakter birinci tekil şahısla yazılmış. Selim adındaki karakter konuşuyor kitapta. Onun bakış açısıyla anlatılmış. Cümle kalıpları da bana göre gayet başarılı ve insana bir şeyler katabilecek şekilde geliştirici bence. Yani basit cümleler kurulmamış. Genel olarak dili hoşuma gitti benim. Kitabın ana karakterlerine değinmek istiyorum. Kitapta üç arkadaşın yaşamı anlatılıyor, yaşadığı şeyler anlatılıyor. Kenan, Selim ve Nihat. Bu üç arkadaştan bahsediliyor. Karakter olarak Kenan daha böyle uçarı, hayalci ve ölümsüzlük peşinde koşan, böyle aklına estiği gibi anlık yaşayan bir karakter. Yapmak istiyorum diyor ve yapıyor. Selim ise daha mantıksal, daha tutarlı, hesaplı hareket eden, hep analizci bir insan. Tutarlı ilerliyor. Nihat da böyle ikisinin arasında kalmış. İkisinden biraz daha böyle farklı hisseden, daha geri planda hisseden daha çok. Sonra hayatında bazı olumsuzluklar yaşamış ama ayak uydurmaya çalışan, iki arkadaşını da çok seven ve iki arkadaşının da onu çok sevdiği, ona sürekli yardım ettiği bir karakter. Daha sevecen ama daha diğerlerine kıyasla daha arka planda kalmış bir karakter. En baskın grup lideri Kenan genel olarak. Onun arkasında onu Nihat takip ediyor. Selim başta karşı çıksa da bir şekilde bu üç arkadaşa katılıyor yapılacak olaylar çerçevesinde. Bu üç arkadaşın Kenan'ın uçak kazası geçirmesinden sonra ölümsüzlük arayışı düşünceleriyle fotoğrafçılığa yoğunlaşmasıyla Nihat'ın ortaya katil cinayet, cinayet fotoğrafları çekimi sergisi tarzı bir şey ortaya atmasıyla Kenan ve Nihat'ın bu işe girmesiyle başlıyor olay akışı. Daha sonra Selim bunlara karşı çıksa da bir şekilde olaya dahil oluyor ve bu üç arkadaş bir şekilde bir soruşturma başlatıyorlar. Şu şekilde cinayet fotoğraflarını çekiyorlar ama cinayet fotoğraflarından bazıları çok e, benzer ve olayda böyle sanki yanlış çözümlenmiş gibi geliyor Kenan'a. Bunu arkadaşlarına açıyor. Ben bu davanın peşinde ilerleyeceğim diyor. Nihat korkuyor tabii ki bu durum karşısında ama ne yapsın, arkadaşın daha fazla zarar görmesini istemediği için bir şekilde işin içine dahil oluyor bu soruşturmaya. Selim en baştan karşı ama o da artık ikisi dahil olduğunda dışlanmak istemediği için ve arkadaşlarını da korumak istediği için olaya dahil oluyor. Ee, bu şekilde bir olay akışı var. Daha sıradan, daha sakin, tek düze giden ama sonu aşırı şaşırtıcı ve özellikle yani e, değişik bir sonu var. Beyoğlu'ndaki mekanlara çokça yer veren bir kitap. Betimlemesi iyi. Beyoğlu'ndaki restoranlara, pasajlara çok yer vermiş ve insanda merak uyandırıyor. Ben de okurken kitabı evet şu yere gideyim, kitap burada yazılmış ve burada bahsi geçmiş falan diye baktığım oldu. Konumdan da yeri geldiğinde baktığım oldu.
Kitabın sonuna bağlayışında biraz eksiklik hissettim. Neyi anlatıyor kısmında. Yani şöyle, bir polisiye romanı tarzı bir kitap ama şöyle, katil aşırı şaşırtıcı sonunda. Ama katilin kimliğini kitapta okurken sezebilecek ayrıntılara yer vermemiş. Yani katili o, o akıştan çıkarabileceğiniz ayrıntılar yok. Kitabın sonunda katili anlatan bütün ayrıntılar son anda pat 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 diye veriliyor. Yani Kenan'ın bulduğu, katili Kenan buluyor. Bunu Selim'e anlatırken, katili Selim'e anlatırken o ayrıntılar kitabın içinde geçmiyor. Bir anda Kenan'ın o seyahatinden sonra öğrendiği şeyleri pat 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 sıralıyor. Bu geçişte biraz eksiklik hissettim. Aşamalı geçebilirdi katile. Ya da kitap içinde daha çok ayrıntıya yer verebilirdi bizim sezebileceğimiz. Yani bir anda şöyle gibi oldu. Her şey böyle, katil bir anda burada ama buradaki boşluk. Biraz hani o geçişte biraz bir okuyucu olarak ben böyle hissettim. Tabii herkes farklı yorumlayabilir bunu kitap konusunda. Kitap neden okunmalı? Yani kitabı kimler okumalı? Ya da e, kitabı betimleme sevenler, sakin kitapları sevenler, diline önem verenler kitapları, kitabın diline önem verenler okumalı bence. Özellikle betimleme sevenler ve samimi bir kitap okumak isteyenler bu kitabı okuyabilir. Ama kitapta sürekli aksiyon hani arayanlar ve heyecan arayanlar bence e, sıkılabilirler bu kitapta. Çünkü daha durağan bir kitap. Olay akışı yavaş ilerliyor ve betimlemeler ve geçmişe geleceğe yönelik yani böyle anılar tarzı, samimi bir kitap daha çok. Ve kitaptan bir alıntı yapmak istiyorum. Yani kitabın ana temasının değindiği madde. Hayatta güçlü olacaksın. Çünkü gerçek yasa güçtür. Adil olmanın, haklı olmanın hiçbir kıymeti, harbiyesi yoktur. Kötüye kullanılsa bile insanların önünde eğildiği tek değer güçtür. Günümüz dünyasını iyi özetleyen bir cümle. Bu şekilde de bitirmek istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.